Gençler, yepyeni minecraft TikTok hileleri videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün çekeceğimiz en ilginç minecraft TikTok videosuyla karşınızdayız. Sebebi nedir Emad Nagi kardeşim benim? Söyle bakayım, söyle, söyle, söyle.
Çünkü çünkü abi dünyanın en havalı ve dünyanın en yeni sürümü olan minecraft bir nokta on yedi sürümünde çekiyoruz.
Arkadaşlar Emad tabii ki de yanlış söyledi. Dünyanın en havalı minecraft sürümü bir nokta on yedi değil bir nokta on altı idi kardeşim benim. Çünkü bu Bu güncellemeyi tam getirmedikleri için ben bu güncellemeyi protesto ediyorum ve hiçbir şey bilmiyorum bir nokta on yedi hakkında.
Değil, bir nokta on yedi.
Lütfen, lütfen siz beni yorumlarda arkadaşlar bilgilendirirsiniz.
Küstüm. <laughs>
Ve bu arada eğer siz de bu kanalımdaki beleşçi tayfadan biriyseniz, yani bu ne demek, abone olmadan videolarımı izliyorsanız çok büyük ayıp ediyorsunuz demektir arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın ama sizden en büyük ricam abone olun.
Gel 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 gel.
İlk TikTok hilemizi izliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi timeset'te yaptı. Zombiyi koydu. Diğer tarafa da şu anda bir tane daha zombi koydu. Bir zombi yanarken diğer zombi neden yanmıyor arkadaşlar?
Ee, bir yanda akşam bir yanda sabah mı acaba?
Hayır, işte Emad gibi cahiller, minecraft bir on yedi saç isim olarak bilenler bunu bilmez. Çünkü bunun sebebini biz aslında bir on yedi videosu çekmiştik Emad, orada hatırlaman gerekiyor. Arkadaşlar bu Minecraft'taki normal siyah boyalı cam.
Bu mor.
Buysa Bu hayır, bu gölgeli cam. Emad bu seri, bu sürümde yeni geldi bu. Bu güneş geçirmiyor. Bu camın böyle bir özelliği var ki hiçbir şekilde güneş geçirmiyor.
Onun gibi gölgeli cam.
Bak şimdi güneş geçirmediği için ne oluyor? Zombi ölmüyor. Ama peki bunu buraya koyduğum zaman ne oluyor? Bu zombi de ölmüyor. Oğlum senin ölmen lazım. <laughs> Ha, evet ölüyor.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Dedim bir anda da biliyor.
Güneş geçirmiyor derken.
Evet. E, Emad'ı bakalım. Emad'ı geçiriyor mu? Emad, e, e, Emad'ı görmüş olduğunuz gibi.
Evet, beni de geçirmiyor. Aa dur, güneş güneş. Tamam tamam, sakin ol.
Güneş girdiği anda tabii ki de hasar alıyor arkadaşlar. Bununla birlikte çok güzel farmlar yapılabilir veya e, farmınızı canlı yaparsınız arkadaşlar. Aşırı derecede dışarıdan güzel gözükür diyorum. İlk TikTok hilesi benim aşırı derecede hoşuma gitti kardeşim. Bu TikTok hilemizde Emad, aa bu TikTok hilesi var ya, hayatımda gördüğüm en mükemmel şey.
Ha?
Şimdi dur, olayı anlatacak arkadaşlar. Shulker kutusunun içine eşyalarını koydu, aldı shulker kutusunu. Ha bu o değil. Shulker kutusunu lava attığı zaman arkadaşlar eskiden ne oluyordu biliyor musunuz Minecraft'ta? Hemen söylüyorum size. Shulker lava attığınız zaman bütün eşyalarla birlikte shulker'ınız yanıp gidiyordu. Fakat bir nokta on yedi sürümünde, ama bilmiyorum belki bir nokta on altıda getirmişlerdir. E, cahil olabilirim o konuda. Arkadaşlar bakalım şimdi bunun içinde görmüş olduğunuz gibi üç tane elmas bloğum var. Tamam mı? Beni bir Emad Survival'a alır mısın kardeş? Aa, dur ben, ben alabiliyormuşum.
Hemen alıyorum abi.
Bekle kardeşim benim. Ha, aldım. Arkadaşlar bakın bu shulker kutumu bakın şu şekilde atıyorum. Bakın içindekiler bana geri geldi. Shulker kutusu yanıyor. Tamam mı Emad? Bak şimdi mesela bunun içine siyah boyalı cam, bir de gölgeli camı koydum. E, tabii benim kazmam yok.
Tamam.
E, böyle kıralım kardeşim benim. Böyle kırdım aldım.
Evet.
Bak şimdi. Normalde bunun yanması gerekiyor değil mi?
Bak. Gördün mü? Eşyalar çıkıyor, sana geliyor. Normalde lava attığımız zaman ne oluyordu Emad? Güle güle oluyordu ama eşyalarımız...
Peki bir şey diyeceğim.
De sen de dene. Sen de dene istersen. İşin...
Daha çok geldi adama.
Hayır, daha çok gelmedi. Aynısı geldi.
Ben mi anlamadım?
Sen anlamamışsındır. Aynı lan. Oğlum deneyeyim hatta. Şuna bak, üç tane var. üç stack var.
Dur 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 bekle bekle.
Hayır bir dakika. Al onu at. Al onu at. üç stack vardı.
Hazır mısın?
Evet üç stack vardı. At. Kaç stack geldi?
Tamam, üç stack geldi.
Ya, bu...
Aa, korktum.
Evet, bununla ilgili bir bug var, onu göstereceğim sana. Ben, benim bu da çok hoşuma gitti. Bak bunu güzel düşünmüşsünüz Minecraft. Sıradaki hilemiz Emad'ın dediği cinsten bir hile arkadaşlar. Yani eşyaları çoğaltacağız. Bu benim aşırı derecede hoşuma gitti. Efsane bir bug arkadaşlar. Bakın şimdi ne, ne yapıyor Emad bak.
Envantere yetmedi.
Shulker kutusunu alıyor. Shulker box bir yazıyor. Shulker box bir tane daha bir. Her seferinde bir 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 yazıyor. Ve örs kırılıyor. Ama biz oraya bir tane Shulker box koymuştuk arkadaşlar. Bakın şu anda adamın iki tane Shulker box'ı oldu. E bu nasıl oluyor? Bana anlatır mısınız?
Ha?
Bu nasıl oluyor arkadaşlar?
Aa, içindekiler de çoğaldı.
Ma Evet, içinde, şimdi Emad'ın dediği olayı yapacağız. Bu gerçekten böyle bir bug var arkadaşlar. Peki biz bunu nerede yapacağız Emad? Görüyor musun? Nerede?
Eee,
Nerede bizim şeyimiz? Nerede? Yaratıcılık moduna geçiyorum. Yeri bulduk. Buraya da survival'da olunması gerekli diye böyle not düşünmüş. Bu yazıyı da nasıl nasıl yazıldı bunu da bilmiyorum.
yazı tipi çok iyi değil mi?
Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir olayımız var. Hasarlı örslerimizi şuraya bir koyayım. Tamam mı?
Aa, nasıl yazmış bunu?
Arkadaşlar envanterinizin dolu olması gerek. Çünkü örs kırıldığı zaman envanterinizde eşyanın gelmemesi gerekiyor arkadaşlar. Ee, o yüzden ben şurayı biraz daha altmış dörtlük şeylerle dolduruyorum. Görmüş olduğunuz gibi hepsini böyle doldurdum. Böyle altmış dörtlük yaptık. Şimdi Emad ne yapıyorum biliyor musun? Bu shulker'ın açıyorum. İçine diyorum ki şey yapayım kardeşim benim.
Ha ha. Ne yapacaksın abi?
Şöyle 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 diamondlarla doldurdum.
İçini dolduracaksın. Diamondlarla dolduracaksın.
Tamam mı kardeşim benim?
Tamam.
Gençler en önemli şeyi unuttuk. X P'miz olmadan nasıl şey yapacağız Emad kardeşim benim?
X P bas kendine.
Emad oradan biraz da sen de bana vursa da. Bana vur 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 vur.
Hemen abi dur, bak ben sana direkt verebilirim.
Deli gibi deli. E, direkt kodlu da verebiliyoruz. Aynen Emad'ın dediği gibi de oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın ne yapıyoruz. Allah razı olsun verdi. Arkadaşlar şimdi şuradan çubuğumu aldım.
Ne demek?
Bakın ne vardı bu? Şunun aynısı bu. Örs görmüş olduğunuz gibi bunlar var. Şimdi ben buraya bu örsü koyduğum zaman bir steklik alan boş kalıyor. Yani bir slotumuz boş kalıyor. Emad bana attı. Şimdi bunun mesela bunun adına bir yazacağız. Sonra buraya koyacağız. Buraya bir tane daha bir koyacağız.
Aha.
Bak direkt kırıldı. Çünkü bizimki hasarlıydı. Görmüş olduğunuz gibi envanterim dolu diye.
Oldu.
Bakın oradakini saymıyorum. Bir buraya koydum, bir buraya. Aa, ama içindeki eşyalar gitti.
Evet. Niye biliyor musun?
Olmadı. Niye?
Bunu kırmadın çünkü.
Onu kırmadım mı ben? Arkadaşlar benim hatammış.
Evet.
Bir dakika. Emad sen bana bir stack daha şey tutabilir misin yanında? Hatta iki stack. Ha?
Tabii tabii var var var.
Bana iki stack daha shulker at. Tam at kardeşim benim. Ay shulker demişim, çubuk at.
Attım attım.
Şimdi arkadaşlar buna adına bir yazdım. Buna bir tane daha bir koydum. Buna bir tane daha bir koydum. Buna da bir tane daha bir koydum. Bir koydum. Kırıldı. Şimdi deneyelim.
Tamam.
Bakalım doğru mu yaptık? Oo!
Oğlum!
Ya bir sürü diamond'ın var artık.
Oğlum bu nasıl bir bak?
Zenginsin ha.
Bu nasıl bir bak?
Çiçek vereyim mi?
Oğlum bunu Jojo Craft'ta yapmamız gerekiyordu. Bütün kira borçlarımızı öderdik.
Hayır. Şş, şş, lütfen lütfen bunu söyleme sakın.
Arkadaşlar ben bir on yediyi Survival serisi yapmak istiyorum. Veya derseniz abi Survival yapma, bir on yedi tam çıksın, John John Craft'ta yeniden başlayayım bir on yedi. O zaman yapabilirim ama bizim John John bitmedi hala, böyle yayınlarda devam edeceğim. Şimdi Emad kardeşim benim, burada adam, sen anlayacaksın ki ben Emad beyniyle düşünüyorum, biraz zor oluyor. A, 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 anlayı düşünemedim. Ha, adam oraya bir yer yaptı, kapadı lavla, güya arkadaşını trollüyor.
Evet.
Şimdi minecraft bir nokta on yedide tam videoyu da izleyemedim ama e, ne var arkadaşlar?
Tamam.
Ne vardı? Ne geldi minecraft bir on yedide? Kar bile, e, yeni kar değil de nasıl desem sizlere.
Yeni kar.
Emad mesela şuradan yürüyerek geç bakayım kardeşim benim. Yürü bakayım, güle güle, işte öyle nah diye düşersin.
Merhaba. Allah. Aa!
Arkadaşlarınızı bu şekilde trolleyebiliyorsunuz kardeşim benim. Bakın ne ile alıyoruz bunu? Görmüş olduğunuz gibi kar kovası muhabbeti geldi. Ama böyle gidiyorum çat diye düşüyorum. Şimdi Ee, şöyle bir olay varmış Emad kardeşim benim.
Çat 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 çat.
Eğer ayağında deri bot olursa, bak şimdi izle.
Aha.
Deri botla hiçbir şekilde lava düşmüyorsun.
Nasıl?
Bu işte bunun alakasını biz seninle bir on yedi videoları izlemediğimiz için bilmiyoruz.
Ne alaka?
Bunu iyi bilen arkadaşlar bu dakikayla birlikte yorumlara yazacaklar.
Aha.
Nasıl düştün ya?
Shift'e basmamak lazımmış. Çaktırmayın arkadaşlar.
İşte bunu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Shift'e basma. Bakın bakın bak mesela bak shift'e bastığınız anında gidiyor.
Yoksa basarsa aha işte öyle gidersiniz.
Ama neden deri botla karın üzerinde yürüyüp, aslında kar, deri bot, iglo, hani ayı yaşamı, sen iyi bilirsin o yaşamı. Hani bence oradan bir mantı.
Tabii bizim akrabalar arkadaşlar bir zamanlar Kruzberg'in
<laughs> Bize Facebook, Facebook yayınlarını izleyenler geçen yıllarda çok iyi biliyor kutup ayısı Emad akrabaları muhabbetini. Sıradaki TikTok hilemiz arkadaşlar bu e, Thor TikTok efekti. Emad minecraft'ta Thor olmak istiyorsan burada üçlü mızrak atıyor.
Thor mu?
Pek anlamayabilirsin. Ben de anlamamıştım ilk izlediğimde. Üçlü mızrakları attı oraya. Görmüş olduğu gibi çektiği anda görüyor musunuz? Bak yukarıdan nasıl şimşek çakıyor. Bunun olayı da şu arkadaşlar.
Woo!
E, aslında bu var ya, Crazy Craft'ı bir on yedide çeksek bu çok hilenin işine yarardı.
Oo!
Arkadaşlar şimdi çok iyi bir şey.
Buğra abi bu deli bir şey.
Bakın şimdi sistemimiz burada. bir on yedide ne geldi arkadaşlar? Yıldırım Savar diye bir muhabbetimiz vardı. Bu benim çok hoşuma gitmişti ve bundan harika build'ler yapıyorlar. Bugün Instagram'da gördüm arkadaşlar. Millet bundan şey yapıyor.
Baca yapıyor, ayak yapıyor, bir şeyler bir şeyler.
Baca değil Emad. Ada... Biz TikTok konusunu bıraktık, yine şey build'e geldik. Arkadaşlar adam bundan gitmiş köprü yapmış. Emad şu mantığa bakar mısın? Bak böyle böyle. Burada size ek bilgi olsun. Baksana gel buraya Emad kardeşim.
Bu mu?
Ya böyle şey yapıyor adam. Bak bunlarla birlikte kendi köprü yapmıştı. Böyle gördüm az önce Instagram'da görmüştüm. Yani güzel, bunlar çok güzel konular yapılıyor. Neyse buradaki olayımız şu arkadaşlar. Üçlü mızrağımıza şey alıyoruz.
Yeni blok.
Neydi onun adı? Örsümüzü koyuyoruz. Burada yıldırım, yıldırım yönlendirmesini basıyoruz.
Yıldırım.
Tamam mı?
Ama ne tarafa yönlendirecek?
Bastık. Bak şimdi bir dakika.
<laughs>
Başka neyimiz var? Mushroomlar. Mushroomları şimdilik boş veriyoruz. Şimdi buraya bunu böyle böyle fazla bir şekilde at.
Bana da versene, ben de atayım.
Ee, al kardeşim benim. Evet, bir kere de işe yarar. Şöyle buraya böyle atıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bunları böyle dediğim gibi at kardeşim benim. At Emad. Bence bu kadar yeter bizim videoluk için.
Atıyorum, atıyorum.
Allah. Emad kardeşimiz havayı e, rica etsem e, yağmurlu yapabilir mi?
Hemen ayarlıyorum, hemen ayar. Bak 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 bak.
Yağmur. E, kardeşim benim ama şimşekli, yani yıldırımlı ve yaldırımlı.
Fırtınalı yaptım.
Sağ ol kardeşim benim. Ben biraz daha buraya böyle atayım.
Hazır mısın?
Hazırım kardeşim benim.
üç, iki, bir.
Ve iki, bir. Görmüş olduğunuz gibi biz yap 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 onu yap çabuk.
Hazır mısın?
Ç- çalıştır. Görmüş olduğunuz gibi şimşekler çekiyor. Onu aslında kısa devre yapman gerekiyordu.
Dur. Evet, evet, evet.
Kısa devreyi ver. Kısa devreyi yapamadık biz. Emad doğrusunu buldu arkadaşlar. Araya şey koy.
Ayarladım. Ayarladım.
Emad slime bloğu koymamız gerekiyormuş arkadaşlar. Slime bloğu koyduğumuz zaman piston ittirdiği için sistem çalışıyor. Ama kendime duyamıyorum. Çok ses var. Bu videoda bol bol Minecraft bug'larını göreceğiz arkadaşlar. Minecraft'ta e, sınırsız ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ray. Yani sınırsız ray nasıl yapılır diye merak ediyorsanız şu an videoyu izleyin arkadaşlar.
Sınırsız ray mı?
E, böyle bir sistem yapıyorsunuz. Aslında böyle bir sistem de değil, çok basit bir şey. Yani bunu Emad da yapar, ben de yaparım.
Redstone.
Bak bak Emad bak, çalıştırıyor, çalıştırdığı anda görüyor musun? Sınırsız bir şekilde eşya atıyor.
Oo.
Bunları niye böyle bu kadar hızlı kesiyorlar anlamıyorum ama bizimki çok hızlı ileri gitmesin diye bakın bizimkiler şu sistem bu. Çok basit.
Aa.
Bak Emad çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harbi görmüş olduğunuz gibi eşyaları sınırsız bir şekilde yapıyor.
Harbi atıyor.
Yani eşyaları değil daha doğrusu rayları sınırsız yapıyor.
Aa.
Peki bu şekilde raya benzeyen Minecraft'ta daha niye böyle sınırsız yapabiliriz Emad? Yani böyle aklına mesela bas şeyler vardı ya, e, plakalar.
Dur bir dakika, bir dakika.
Mesela benim aklıma direkt şey geldi. Mesela şunu denesek olur mu misal? Olmuyor tabii ki de, kırılıyor arkadaşlar.
Yok, olmadı.
Böyle mesela başka biz her zaman Emad'la böyle bir şey yaptığımız zaman düğme olmaz.
Ama bir dakika, çok mantıklı. Başka şeyler olabilir. Düğme.
Kırdı mı? Yapıyor mu?
Kırdı.
Mesela e, dur dur bir. Bir yani çok alakasız ama çok alakasız.
Aha.
Evet yani demiştim ama çok aşırı alakasız olduğunu demişti.
Yok. Ama olsun. Gene de
Ya zaten bizden önce başkalarının aklına gelip denemişlerdir. Olsaydı bunların da videosu gelirdi diye tahmin ediyorum. Aa!
bu.
Bunlar havada kalıyor anladığım kadarıyla ama bir şey olmuyor arkadaşlar.
Lan.
Emad, Minecraft'ta normalde sınırsız su, e, su yapabiliyoruz değil mi?
Evet, dörtlü.
Evet ama sınırsız lav sistemi yapabiliyor muyuz kardeşim beni?
Hayır. Olmuyor.
Şi, e, evet Minecraft bir on yedide bunu yapabiliyoruz arkadaşlar.
Asla da olmayacak.
Sınırsız lav sistemi yapma olayı var bu oyunda. O da şu sınırsız lav sistemi.
Sınırsız derken?
Emad yukarıya şöyle bir e, lav havuzu yapıyorsunuz arkadaşlar. Altına ne yapıyorsunuz? Bu sarkıtlar var ya hani mağaralarda, hani o gelemeyen mağaralar güncellemesi var ya.
Ha ha.
Yani bu güncellemeyi saymıyorum arkadaşlar.
Aa.
Orada e, o sarkıtlar E, su damlatıyor mantıken. Lav da damlatıyor. Şöyle bir şey var. Adamlar şöyle bir mantık, çok güzel mantık getirmişler Minecraft'ta.
Bu mu?
Bak şimdi. Bak görüyor musun? Bak bak lav damlıyor. Bir atasözümüz vardır.
Lav, lav damlıyor.
Damlaya damlaya göl olur. Bir, Minecraft'ta şöyle bir kodumuz var. Game Rule Random Tick Speed zamanı hayvan gibi hızlandıralım arkadaşlar. Ee, hayvan gibi hızlandırdığımız zaman dur bak görmüş olduğunuz gibi bak, kova doluyor bak.
Oo! Oo!
Arkadaşlar bunu ama e, siz Minecraft'ta zamanı hızlandırmayın tabii ki de. Yani oy, arkadaşlarınızla oynarken bilgisayarda kasılı serverda. Bakın şimdi Survival'a geçiyorum. Bak bir kova lava aldım. Gittim şuraya koydum. Bak. Bak yine doldu. Koydum.
Yine doldu.
Bak şimdi bak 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 bak. Bunu, bunu da aldım. Bak bunu da aldım. Bak oradaki yine doldu.
Yine doldu.
Görmüş olduğunuz gibi bakın şimdi.
Sınırsız lav.
Ee, şimdi yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Lavdan hiçbir şey eksilmedi. Yani bu ne demek oluyor? Minecraft'ta istediğiniz gibi artık hızlı bir şekilde şey yapabilirsiniz. Neydi onun adı? Sınırsız lav sistemi yapabilirsiniz bir on yedide. Ve şöyle de bir şey var arkadaşlar. Mesela bu random time speed'i, ta, e, time speed'i bilmeyenler için göstereyim. Şimdi zamanı hızlandırdık ya sevgili kardeşlerim benim. Tabi zamanı hızlandırınca burası hızlı bir şekilde yeşilleniyor. E, tarlaları da hızlı bir şekilde büyütebiliyorsunuz bunun sayesinde. Yani bu kodu yazdığınız zaman, az önce yazdığım kod vardı ya, Game Rule,
Her şey hızlanıyor. Zaman hızlanıyor arkadaşlar. Çok hızlı böyle.
her şey. Mesela koyunu kestiniz, yünü çok hızlı bir şekilde çıkar. Bunun normali üçtür arkadaşlar. Yanlış biliyorsam yorumlarda düzeltirsiniz. Şimdi Minecraft arkadaşlar Nether'da e, şey yapamıyoruz. Nether'da su koyamıyoruz arkadaşlar. E, ama şeylerde koyabiliyorduk.
Evet.
Neyi de koyabiliyorduk Emad? Snapshot'larda mı? E, snapshot'larda koyabiliyorduk. E, yani E, Snapshot, yani sen çünkü denemedin arkadaşlar.
Ben hiç koyamadım.
Ama şimdi Nether'da biliyorsun Nether cehennem olduğu için oraya su vesaire bir şey getiremiyoruz sevgili kardeşlerim.
Evet.
Burada şöyle bir olay var. Az önce biz ne yaptık arkadaşlar? Karı artık kovayla alabiliyoruz. Tozlanmış kar oluyor. Buradan şimdi Nether'a gideceğiz. Ee, bakın burayı bizim ekip de koymuş.
Gidelim mi?
Gittik.
Woo!
Bakın şimdi bizimkiler burayı sistem hazırladı mı?
Merhaba.
Yani hazırlamadı galiba. Bakın şimdi. Şuradan aşağı atladığım zaman normalde ölmem ama sürünürüm büyük ihtimal. Survival'a geçiyorum. Zıplıyorum. Bunu böyle koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi ölmedim.
Neredesin?
Bak şimdi Emad bir daha yapıyorum kardeşim benim. Ben onu çok hızlı aldım arkadaşlar. Olayı tam anlatamadım. Bak altta bekle beni. Tamam mı Emad?
Tamam, tamam.
Bak şimdi aşağıya atlıyorum. Hazır mısın? üç, iki, bir atladım.
Hazırım.
Bunu böyle koydum.
Hop.
Gördüğün gibi Nether'da artık damage almıyorsun. Yani bunu atladım ya aşağıya. Hiçbir şekilde damage almıyorum Emad. Bak dene kardeş.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Dene. Gel bakalım. Damage aldın mı?
Ee, şey, survival'da değilim.
Ya evet şimdi dene, ben aldım seni Survival'a. Dene şimdi.
<laughs> üç, iki, bir.
Dene.
Hayır.
Kırmayacaksın. E, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Nether'a su getiremiyorsunuz.
Almadım.
Hatta onu test edelim. Ee, su kovası diyelim. Bakın.
Pıs. Bak gidiyor su bak. Bak görüyor musunuz? Pıs. Mesela Nether'da en büyük özelliğimiz arkadaşlar buydu.
Kız.
Mesela Emad gel. Mesela bu.
Abi.
Bu olmazsa olmaz. <laughs> Minecraft'ta yeni başlayan arkadaşlarınıza bunu yapın.
<laughs> Ya.
Ee, bu videoda minecraft bir nokta on yedi hakkında bilinmeyen TikTok hilelerini sizlere gösterdik. Yani biliyorsunuzdur çoğunuz da biz Emad'la yeni gördük arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Arda ve Eymen'i bu map hazırladıkları için çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın ve abone olmayı unutmayın.